Selamünaleyküm arkadaşlar. ADİLE'nin Ev Hayatı'na, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar isterse anneleri gece kaç olursa olsun yapar. Şöyle bir helvası yaptım arkadaşlar. Daha sıcak. Birazcık dinlensin. Yaparken çekmeyi unuttum. Şöyle arkadaşlar çok güzel oldu. Birazcık dinlensin. Ondan sonra yiyeceğiz arkadaşlar. Üstüne ceviz serpeceğiz. Şöyle helvamı yaptım arkadaşlar. Yaparken çekmeyi unutmuşum. Şöyle kapatayım, birazcık dinlensin. Bize afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydınlar. ADİLE'nin Ev Hayatı'na, YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yeni gelen takipçilerim de hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Şöyle ben bir kahvaltıyı arkadaşlar patates soydum. Patates kızartacağım. Çayımı koydum. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Şöyle şurada birazcık dünden melemenim var. Şöyle onu yeriz, zibil olmasın. Yumurta kızarttık. Birazcık o kaldı. Onları yeriz. Allah'ım ne verdiyse kurban oldum. Şurada saç yaptım ondan. Onu şimdi kahvaltı yemeyiz arkadaşlar. Bunu sonra yeriz. Bunu dolaba kaldırın. Şöyle işte arkadaşlar. Dünden arkadaşlar geç vakitte çocukların canı helva istedi. Helva yaptım. Onu da yaparken çekmemişim, unutmuşum. Yaptıktan sonra az bir şey çektim. Şöyle az bir şey kaldı. Şurada çok az yapmıştım zaten. Yeterdi. Hani kaldım, benim çocuklar yemeği yok. O yüzden ben patateslerimi doğrayayım. Biber de koymayayım yanına arkadaşlar. Koymam herhalde. Çünkü o melemenden yumurta bitmez biber de yaparsam. Bunları çocuklar yer. Ben onlardan yerim. Arkadaşlar ben patateslerimi doğrarken de çekmiştim görken. Sonra baktım videoya. Çünkü dediğim gibi hani seslerde sorun oluşmuş dünden. Ses bir gelmiş bir gitmiş bir gelmiş bir gitmiş. Öyle mi dedim, çektiğim şeye bir bakayım da ondan sonra devam eden dedim. Baktım gene aynı olmuş. Doğradığım, konuştuğum, onu canlattığım, çektiğim video olmadı yani. Ses geliyor gidiyor. O yüzden onu iptal ettim arkadaşlar. Şöyle ben patateslerimi koydum. Bu kızarırken ondan çöpüm var atılacak arkadaşlar. Onu atayım geleyim. Kahvaltılıklarımı çıkarayım. Anlatmıştım işte öyle helva yaptığım falan. Çocukların canı tatlı bir şey çekmiş akşam. Anne tatlı bir şey yap dediler. Oğlum dedim kek yapsam hani fırınımız pişirmiyor. Bunun helvasını bunlar yemez. Puding yapsam sütümüz kalmamış. Gece gece nereye gidecekler? O yüzden birazcık dedim benim helvası yapıverin, onu severler. Ondan yaptık birazcık arkadaşlar. Hemen öyle çok yapmadım zaten. Dün gösterdim, biraz bir şey kaldı. Çünkü kaldığı zaman onlar yemiyor. Ben yiyorum. Benim zaten şekerim var. Kilom var. O yüzden Az yaptım. İyi şükür o da az bir şey kaldı. Öyle arkadaşlar, yine videoda sorun oluşuyor. Neden bilmiyorum. Bir yere koydum çektim sesi. Bir geliyor bir gidiyor. Ona bir bakalım neden oluyor. Şöyle patatesim kızarsın arkadaşlar. Çayım kaynadı oldu. Kaynamış da az daha kaynasın. Ondan sonra görüşelim arkadaşlar. Ben kahvaltılarımı falan çıkarayım. Çöpümü atayım gelin. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle ben şimdi bir ot kavuracağım, acıktık. Akşam oluyor hemen hemen. İkindin geçti. Evvelden topladığım otlar vardı arkadaşlar. Bunları size ayıtlarken da göstermiştim. Bayağı oldu. Yıkadım koydum, duruyor dolapta. Hiçbir şey olmamış. Bugün bu ot kavuracağım şöyle. Akşam çocuklara saç yapmıştım. Çektiydim. O saçtan var biraz. Pirinç pilavı yapmıştım. Onu yetişmedi diye çekmemiştim. Pirinç pilavım var. Çocuklar onları sever. Ben kendime de ot kavuracağım arkadaşlar. Çok severim. Hem topladığım otlar zebil olmasın. Hem birazcığını kavurayım. Hepsini değil de az bir şey. Ondan arkadaşlar şuraya bir tane soğan koydum. Bayağı büyük. Yeter. Annem geldiydi kardeşlerimle. Onlarla çay içtik arkadaşlar. Onlar makarnaya konacak. Makinem boşalacak temiz. Önce botumu doğrayan koyan. Sonra makinemi boşalttım. Makinem akşam çalıştırıp yatmıştım da boşalacak arkadaşlar. Bunu boşalttım. İşte annemgille çay içtik. Mısır patlattık. Şöyle leğenlerim falan var. Bunlara mısır koymuştum. Şurada bayağı o işte o zaman onları yıkayıp ayıtladığımdan kalan otlarım var dolapta. Bayağı 10 gün falan geçti arkadaşlar. Ben bunları toplayalı bayağı oldu. Duruyor dolapta. Onları ayıtladım. Suya ıslattım. Bunları şöyle yıkayacağım. Şöyle yemelik ot. Şunlar aslında biz bunları da yiyoruz da bunlar kavruluyormuş da. Bunlardan da belki birazcık katarım. Bunları burada ıslattım. Makinemi boşaltacağım. Bardaklarım makineye konacak. Çaydanlığım yıkanacak burada. Önce botumu koyayım arkadaşlar. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda görüşelim. Şöyle ben otlarımı doğradım. İşte soğanlarımı. Şuradan kaşığımı alayım. Niye yamuk duruyor arkadaşlar? Şey tam olmamış herhalde. Tencere yamuk duruyor. Tamam. Yamuk olmuş arkadaşlar. Tam takamamışım sildikten sonra. Şöyle ben bir kelle bir baş soğanımı doğradım. O kavrulurken arkadaşlar şuraya otumun birazını doğradım. Biraz daha doğrayacağım. Yemeklerimi çıkarayım. Çocuklar da acıkmış arkadaşlar. Bir yandan bu olurken makinemi boşaltacağım. Makinem boşalacak. Şöyle dediğim gibi işte bardaklarımız var. Çay içtik. Onları toplayacağım arkadaşlar.
Otlarımı kavururken göstereyim. Şöyle birazcık kavrulsun soğanı. Birazcık salça koyacağım. Çok az baharat. Öyle ot kavurması arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bundan boronu da yapsak olur şu ottan da birazını doğrayıp koysam da bir arada boronu yapsam. Boronası da çok güzel olur. Söylediydim bir videomda. Bunu biz aşurelik buğdayın kırılmış olur. Yarma deriz. Onunla yaparız. Yoğurtlarız. Üstüne tereyağı ya da kaymak yağı ne bulunursa çok güzel olur arkadaşlar. Yemesi yufkayla. Birazını da öyle yapın. Doğrayın koyun. Bugünlük yemeklerimiz de bu yeter. Yemeklerimiz var çünkü. Ben kendi canım istediğim çok kavuracağım. Şu otlarımı doğrayayım göstereyim. Soğanım biraz kavruldu arkadaşlar. Şimdi az bir şey salça koyacağım. Biraz da salçasıyla öyle az bir şey, çok koymayacağım. Biraz da salça kokusu çıktıktan sonra şey yaptım arkadaşlar. Otlarımı attım. İstediğiniz baharatlardan koyacağım. Sevdiğiniz baharatlardan koyabilirsiniz. Şöyle ben otlarımı dökeyim. Biraz daha doğradım. Burada onlar da var. Onları dökeceğim arkadaşlar. Şöyle otum kavruluyor. Ben otumu koydum. Şöyle sevdiğim baharatlardan koydum arkadaşlar. Ben pul biberi kendim yapmıştım arkadaşlar. Videomu da göstermiştim. Bu ince olanı şeyden geçirmiştim, listirden. Bu ince olan öyle sofralarda kullanıyorum. Şu kalın olan da arkadaşlar biraz kalınını ayrı koymuştum. Onu böyle yemeklerde kullanıyorum. Şöyle acı biraz az koyayım arkadaşlar. Ben çok severim zaten. Yeter o kadar. Bunu arkadaşlar böyle ben fazla baharat koymuyorum. Bir pul biber, bir de toz biber koysam koyun. Gerisini ben ot kavurmasına fazla yakıştıramıyorum. Bu kavrulsun. Belki yumurta kırarım. Belki böyle yerim. Yumurtayla da çok güzel olur. Şimdi bir yemeklerimi de koyayım. Onlar da ısınmasın bu olasıya. Bunun kapağını örteyim. Ben biraz kızarsın. Şuralarımı toplayayım arkadaşlar. Şu otunu da kalanını doğrayacağım şeyden, yemekten sonra. Söylediğim gibi buranı yapacağım onu. Şuraları toparlayayım arkadaşlar. Yemeklerimi ısıtayım. Şöyle otum kavruldu arkadaşlar. Şurada pilavım da ısınıyor arkadaşlar. Akşamdan yapmıştım. Biraz tavuk var. Tavuklu pilav yaptıydım. Şöyle bu ısınsın. Şurada akşam yaptığım saç var. O da ısınıyor. Şöyle biz acıktık arkadaşlar. Şurada yumurtamı çırptım. Otu yumurtalı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtasız da. Ben yumurtasız da severim. Yumurtalı da. Şimdi yumurtalı yapacağım. Şöyle dökeyim arkadaşlar.
Şöyle altını açalım. Kıstıydım. Şöyle pişsin. Pilavım da burada ısınıyor. Şöyle turşularımı da çıkardım arkadaşlar. Biber turşusu koydum. Salata turşusu koydum biraz. Yemeklerim de olsun, yiyelim. Mutfağı toplayayım. O zaman şey edelim arkadaşlar. Mutfağı falan toplamadan yemeğimizi yiyeceğiz. Acıktık biz. Ondan sonra toplayalım mutfağı. Şöyle arkadaşlar. Ot kavurması sevenler var mı arkadaşlar? Ben çok severim. Şöyle bu yumurtasız da kavuruyor arkadaşlar. Biz yumurtalı kavuruyoruz. Yumurtalı da çok seviyorum. Ben yumurtasız da severim. Şöyle yumurtaları pişince kapatalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar ben soframı getirdim. Şöyle yemeklerimi ısıttım. Bu da küçük şey değil. Yani tavasıyla getirdim. Öyle dökmedim tabağa falan arkadaşlar. Pilavımı koydum. Şurada ot kavurmam var. Onu koydum. Şurada yeşilliklerim var arkadaşlar. Onlardan yıkadım biraz daha. Balkonda kovada soğanım vardı. Şöyle pırasam vardı. Onlardan da şey ettim. Şöyle birazcık da yeşillik yıkadım. Şöyle arkadaşlar getirdim yemeklerimi. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Size de hayırlı akşamlar olsun. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Allah nasip ederse. Mutfağın başımı yemekten sonra toplayacağım. Onları ayrı bir yarınki videoyu çekerim arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. ADİLENİN EV HAYATINDA kalın. İnşallah severek, izleyerek, severek, beğenerek izlediğiniz bir video olur. Görüşmek üzere.